Hepinize merhaba çocuklar. Ben geldim. Can Sultanahmet'te. Bu hafta okulda İstanbul'un tarihi yerlerini öğrendik. Öğretmenimiz birçok yerin fotoğrafını gösterdi. Hepimiz hayran kaldık. Öğretmenimiz, çocuklar bu öğrendiğimiz yerler bize çok yakın. İsterseniz gidip hepsini görebilirsiniz dedi. Ben en çok Sultanahmet Meydanı'nı gösteren fotoğrafları beğenmiştim. Eve dönünce heyecanla babama sordum. Beni, Yiğit'i ve Gamze'yi Sultanahmet'e götürür müsün? Babam, tabii neden olmasın yavrum dedi. Babamla beraber plan yaptık. Cumartesi günü oraya gitmeye karar verdik. Cumartesi sabahı erkenden yola çıktık. Önce Topkapı Sarayı'nı ziyaret ettik. Burada eskiden Osmanlı padişahları yaşarmış. Fakat günümüzde müze olarak kullanılıyormuş. Sarayın kapısından girince kocaman bir bahçe ile karşılaştık. Bahçenin içinde ilerlerken yüzlerce yıllık çok yaşlı bir ağaç gördük. Bu ağacın gövdesi normal büyüklükteki beş ağacın gövdesi kadardı. Üstelik çok uzundu. Ağacın yanından ayrılıp müzelerin olduğu binalara doğru ilerledik. Müzenin binasını odalara ayırmışlardı. İlk odada sarayda kullanılan mutfak eşyaları vardı. Tabaklar bir tablo kadar güzeldi. İkinci odada padişahların kıyafetlerini gördük. O dönemde padişahlar elbiseye benzeyen kaftan isimli bir kıyafet giyiyorlarmış. Kaftanların birçoğu ipekten yapılmıştı. Boyun ve uç kısımlarında kürke benzeyen tüylü kalın şeritler vardı. Günümüzde kullanılan kıyafetlere benzemiyorlardı. Üçüncü odada padişahların ve eşlerinin kullandığı mücevherler vardı. Bu mücevherler zümrüt, elmas ve yakut gibi değerli taşlardan yapılmıştı. Burada dünyanın en büyük elması sergileniyordu. Tüm takılar çok gösterişliydi. Bir diğer odada bütün Osmanlı padişahlarının resimleri vardı. Fatih Sultan Mehmet, Beyazıt, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman bunlardan bazılarıydı. Benim ilgimi en çok bu bölüm çekti. Resimlerini gördüğüm insanlar koca bir devleti yönetmişlerdi. Müze bölümünü gezmeyi bitirince arka bahçeye manzarayı izlemeye çıktık. İstanbul Boğazı tümüyle seyredilebiliyordu. İstanbul'un Asya ve Avrupa kıtasını birbirine bağlayan Boğaz Köprüsü'nü inceledik. Uzun bir süre Boğaz'dan geçen gemileri seyrettik. Boğaz boyunca kıyılarda yer alan yalılar da dikkat çekiciydi. Gamze, hafta sonu babam bizi Galata Kulesi'ne götüreceğini söyledi dedi. Buna hepimiz çok sevindik. Topkapı Sarayı'ndan çıkınca Yerebatan Sarnıcı'na gittik. Babam, çocuklar burası eski zamanlarda su deposu olarak kullanılırmış. Ormanlardan gelen sular burada biriktirilip bütün şehre dağıtılırmış dedi. İçeride birçok sütun vardı. Tavanları oldukça yüksekti. Burası bizim okulumuzdan bile büyüktü.
Sarnıcı da gezdikten sonra iyice yorulmuştuk. Meydandaki bir parkta oturduk. Biraz dinlendik. Babam bize sıcak birer simit ve ayran aldı. Simitleri yerken dinlendik. Babam Sultanahmet Camisi'ne gidiyoruz dedi. Bu cami çok büyüktü. Duvarları ve tavanı mavi, yeşil, beyaz renkliydi. Camiyi ziyarete gelen birçok turist vardı. Rehber onlara burası hakkında bilgi veriyordu. Turistler de onu dikkatlice dinliyorlardı. Bol bol fotoğraf çektik. Fotoğrafları sınıf arkadaşlarımıza gösterecektik. Vakit geç olmuştu. Babam, gezimiz burada sona erdi dedi. Babama gezi için teşekkür ettik. Daha sonra eve dönmek için yola koyulduk. O gün gerçekten çok güzel bir gündü. Hepinizi çok seviyorum çocuklar. Sevgiyle kalın, mutlu kalın.